Tamam, anlaşıldı.
Herkese merhaba. Bu videomuzda on sekizinci sezon oyuncu kadrosunu sizler için açıklayacağız. Ancak son dakika gelişmesinden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık bir saat önce Kanal D ve D Yapım ortak bir gönderi paylaştı. Bu gönderide efsane geri dönüyor şeklinde bir görsele yer verdiler. Fotoğrafta Zafer Ergin, İlker İnanoğlu ve Özgür Ozan yer alıyor. İsterseniz konumuza dönelim. Bildiğiniz gibi son günlerde dizimize birçok yeni ve eski oyuncu katıldı. Geçtiğimiz haftalarda ise genel oyuncu kadrosu videosu hazırlamıştık. Ancak bu video on sekizinci sezonda katılan oyuncularımızla ilgili olacak. İsterseniz hemen anlatmaya başlayalım. İlk olarak yeni sezonda kadromuza dahil olan ve eski yıllarda hem Kırgın Çiçekler hem de Yalı Çapkını'nda rol almış olan Cansu Fırıncı'dan bahsedelim. Oyuncumuz dizimizdeki adıyla Ünal karakterini canlandıracak, ayrıca dizide komiser rolünü oynayacak. Bir son dakika haberinden daha bahsetmek istiyorum. Dizimizin eski sezonlarında oynayan Can Başak yani Arif Müdür, on sekizinci sezonda tekrardan Arka Sokaklara dahil oluyor. Kadroya dahil olan diğer bir oyuncumuz ise Hasan Deniz Yaran, on sekizinci sezonda Kadri Korkmaz karakteri ile diziye dahil olacak ve komiser rolünü canlandıracak. Diğer oyuncumuz ise yarım saat önce haberi gelen Sinem Reyhan Kıroğlu, komiser yardımcısı Birce karakteri ile ekibimize yeni sezonda dahil olacak. Şimdi ise gelelim en büyük habere. Arka Sokaklar'ın eski sezonlarında oynayan Özlem Çınar yani Aylin ve Furkan Göksel yani Metin karakteri on sekizinci sezonda dizimize dahil oluyor. Aylin karakterinin yine eski bölümlerde olduğu gibi Hakan karakteri ile evleneceğini düşünüyoruz. Bu konu için çok güzel senaryolar yazılabilir. Metin karakteri ise bildiğiniz gibi Berrak ile evlenmişti. Belki de yeni sezonda Berrak'tan boşandığını öğrenebiliriz veya evliliklerini mutlu bir şekilde sürdürdüklerini görebiliriz. Eğer böyle olursa Hüsnü Çoban'ın evine geri dönmek isteyebilirler. Yani önümüzdeki bölümlerde bu tarz sahnelere hazır olun. Dizimize eskilerden bir oyuncu daha katılıyor. Bu oyuncumuz Mustafa Üstündağ, dizimizin eski sezonlarında da oynamıştı ve şimdi de tekrardan geri dönüyor. Ayrıca dizide Sado karakterini canlandıracak. Son olarak ise kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.